Ee, ne haber? Herkese arkadaşlar, eğlence burada başlayalım. Muslarım burada başlayalım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşı karşıyayız. Şimdi videoya geçelim. Wow. Hemen en son parkur yapmıştık. Şimdi HideTheSeek'in ikinci bölümü ya da bir attım bir tane bölüm sanırım. HideTheSeek ikinci bölüm. Burada üç tane süper kahraman var. Öbürü ya yakalandı. O parkur style'a drifti. Hemen ben bu sefer sek olacağım. Deadpool var lan, Deadpool. Kötü adam değil. Ben Deadpool'u yakalamadan gitmiyorum. Belki gidebilirim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kesin bulamam ha. Ulan yanlış kişi yakaladım. Bu benim sıfatıma. Lan bu ne? Ya Deadpool yok. Lan tek Deadpool'u yakalayamadım. Deadpool'u yakalayacağım dedim. Tek Deadpool'u ben. Mantığa gel, herkesi yakalayacağım. Şimdi Deadpool varsa Deadpool'u yakalayacağım. Deadpool elenmedi. Deadpool'la sonra görüşeceğiz. Hı, gel lan. Oğlum yol var sandım ya, mal gibi. Nereden geleceksin? Nereden geleceksin? Ben goodbye diyeceğim. Ne ne? Ona bana takıyor, takıyor. Bak ilerle. Ana bana takıyor. Bırak lan benim mal. Sen beni hebelersin. Lan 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 lan. Ona. HideTheSeek. Allah'ın. Kayın. Kadına vurduk lan. Oo, para cenneti. Tabi bu sadece paranın cenneti. Ama cennetten. Oo, ben iyi birisiyim. Parayı hak ediyorum. Hiçbir suçlu para karşılığında. Ay dur. Suçun karşılığında para almaz ama ben alıyorum. Hadi bakalım beş yüz. Bir kez daha çevireceğim ben.
Ay orada kestiler lan. Tabi bunlar şey olduğu için yeter. Kunduzun içinden kunduz çıktı. Lan dünyayı kesiyor. Dünyanın içinde bir şey mi var? Dünyanın içi var mı lan? Dünyanın içi bomboştu. Bomboş mu yoksa? on on katı para gelseydi keşke. Oğlum iki bin sekiz yüz doksan iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz doksan dokuz lan para. üç bin yapacağım bugün sizlerle birlikte HideTheSeek'te. üç bin para yapacağız. Bu videomuz. Ananın kaşları kara. Ne diyorum bu lan ben ya? Hemen kaç. Bütün paraları ben toplayacağım. Bütün altınları ben toplayacağım. Bütün altınları toplayamasam bile toplayabildiğimin en iyisini toplayacağım. Nedense bu bot oyuncular hep benim botluğuma dönüşüyor. No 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 no. No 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 no. Ya, ya adam bana fake attı. Lan biz bunun videosunu çekmiştik. Bu oyun çalıntı zaten. Yeni duydum, bugün duydum abimden. Çalıntıydı. Oğlum param gidiyor mu, aldığım para? Ya. Alacağım parayı aldı ya. Oğlum. Bir sal. Salın. Ben ben goodbye diyorum, açıp gidiyorum. Ve dermişim. Ve dermişim. Dermişim nerdim olur. Paraları ben toplayacağım. Nereden gideceksen git artık ya. Buradan git ya. Ne güzel para toplayacağım. Neyse arkadaşlar, bugünü bu kadar. Bugün üç bin yapamadık ama yapmışız daha, neyse. üç bin yaptık arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Alan. Bay bay.